Evet işte o gün bugün ve bugün çok büyük bir gün. Şimdi evet işte yeni arabam burada. Ulan dedem iyi ki galerici olmuş. Yoksa kendime böyle bir araba asla bulamazdım. Benim bu arabayla bir tane bile yarışı kazanmama şansım yok. Bu araba dünyadaki en hızlı arabalardan biri. Ya şuna baksana mükemmel duruyor gerçekten mükemmel. Bir de bugün Osman Efendi ile yarış var. Allah bilir hangi arabayla gelecek. Baldi öğretmenim böyle bir bahis koymuş çok güzel oldu. Bakalım benim arabam mı daha iyi yoksa Osman'ın getireceği araba mı? Mutlaka benim arabam daha iyidir. Abi şuna baksana gerçekten rengi mengi harika. Arkadaşlar sizce yeni arabam nasıl beğendiniz mi? Bir de arkadaşlar sizce benim yeni arabamın markası ne? Lütfen markasını bilen herkes yorumlara yazsın. Bakalım kaç kişi doğru bilecek. Bir de bu videoya like atan herkesin inşallah böyle tek kapılı spor bir arabası olur. Evet şimdi yarışma için okula gitme zamanı yazlayalım bakalım. Abi gerçekten bu araba bu kadar güzel olmamalı. Ya bu ne böyle? Müthiş durmuyor mu arkadaşlar? Valla dedem iyi ki galerici olmuş. Yoksa böyle bir arabayı var ya ben hayal bile edemezdim. Rüyama bile girmezdi bu kadar güzel bir araba. Dedeciğim canım dedeciğim iyi ki galerici olmuş ya. Onun sayesinde son model arabalara biniyoruz valla. Böyle bir arabaya ben hayatım boyunca sahip olamazdım. İyi ki böyle bir arabam var. Çok güzel. Bakalım yarışmayı kim kazanacak? Biraz hızlanmam lazım. Bizimkiler gelmiştir. Hadi bakalım başlasın. Evet işte geldim. He, bizimkiler toplanmış bile. Merhabalar Baldi öğretmenim. İşte tam söylediğiniz saatte yarış için buradayım. Hem de yeni arabamla. Oo vay be. Efekan bu arabayı da nereden buldun yavrum? Senin böyle bir araban yoktu. Babanla çok zengin değildi. Nasıl yaptın bunu? Kesin babamdan almıştır var ya. Baldi öğretmenim babam yeni lüks bir otogaler Senin babansa benim de dedem oluyor. Gidip alacağım tabi. Baldo öğretmenim nasıl ama beğendiniz mi? Tam tamına ana yola çıktığımda 300 basıyor. Oğlum fakir amca bu arabayı nasıl almış da galerisine koymuş? Biz onlardan daha zenginiz. Bizim bile böyle bir arabamız yok. Ula biz bu hayatı izlemeye gelmişiz. Kur'an çarpsın. İzlemeye gelmişiz. Baksana. Herkesin bir şeyi var. Ben izliyorum enayi gibi. İzliyorsan enayi olan sensin Kekocuğum ne yapalım? Ya nazar etme ne olur çalış senin ne olur kardeşim. <laughs> Neyse ben arabayı park edip arabadan iniyorum. Sen ona bakma Keko sanki kendisi çalışıp aldı. Gel Hasan Ustacım gel tamam sakinleş bir dakika. Tamam topla gel Hasan Usta hızlı sürüyorsun arabayı düşüreceksin. Bana bak çocuk benim işime karışma. Ya Baldo öğretmenim ne yapıyor bu? dozerle geldi? Hasan Usta yavaş. Arabama zarar verirsen sana tazminat davası açarım. Ya ben nasıl girdim bu işlerin içine? Oğlum burası daracık alan. Arabayı nasıl bırakabilirim burada? Lan yavaş Hasan mısın nesin okulumuzun duvarlarını kıracaksın enayi düzgün kullan şu dozeri Vallahi benim arabamın bir yerine zarar gelsin Osman senden de Hasan Usta'dan da bunun hesabını sorarım Tamam tamam Efekan bir şey olmayacak bekle bir dakika hallediyoruz Tamam Hasan Usta şimdi birazcık sağlı gelip indirebilirsin arabayı Tamam düzle dozeri tamam dümdüz gel şimdi Tamam mı kerata okeyse böyle indiriyorum <laughs> Tamam Hasan Usta indirebilirsin aracı Bu ne oğlum Hasan Usta gel getiriyor bizimkinin arabasını. Ula Osman oğlum senin arabaya binip gelmen gerekmiyor muydu? Nasıl gelecek ki kanka şu arabanın haline bak hurdalık arabayla gelmiş. Tamamdır indirdim arabayı. Ben şimdi gidiyorum işim bitince çağırırsın. Tamamdır Hasan Usta çok teşekkür ederim. Bu arabanın buradan eski yerine gitmesi için iş buradaki işim bittiğinde seni tekrar arayacağım. Gelirsin arabayı alır götürürüz. Çok sağ olasın. Evet işte bu da benim aracım. Ailemden bana yadigar kalan tek şey. Biliyorum biraz eski. Biraz bakıma ihtiyacı var. Ama şu an param olmadığı için yaptıramıyorum. Param olduğunda en güzelini yaptıracağım ona. Ya balcı öğretmenim bizi buraya çağırmaya utanmadınız mı gerçekten? Osman da zaten bu arabayla gelmeye utanmamış. Şimdi bir benim arabama bakın bir de Osman'ın arabasına. Bu iki araba birbiriyle kıyaslanır mı sizce? Akıl mantık işi mi bu? Niye? Bence Osman'ın arabası da gayet güzel. Çünkü nostalji. Seninki son model araba sevmem. valla ben de bir şey diyeyim mi? Yeminle Osman'ın arabayı bir iki tadilat ettirsek. Efekan senin arabaya bin basar kanka yanlış anlama ama çok iyi. He, bu kadar beğeneceğinizi düşünmüyordum arkadaşlar. Teşekkür ederim merak etmeyin. İleride çok param olduğunda bu arabayı tamir ettireceğim. Evet şimdi arabayı 3 kulvarda ne yapacağız çocuklar? Oylayacağız. Birinci kulvar arabanın duruşu. İkinci oylamamız gereken şey arabanın hızı. Ve üçüncü oylamamız gereken şey ise arabanın dış görünüş rengi. Hadi o zaman benim arabamın bu hurdalık arabanın yanında daha fazla durmasını istemiyorum. Bizi bir an önce oylayın da çıkalım gidelim şuradan. Tamam arabanın güzelliği duruşunda ben oyumu Osman'a veriyorum. Efekan oyum senden kanka. Araban senin daha güzel. Evet benim oyum da Efekan'ı. Efekan'ın arabası çok güzel. Ha valla ben de oyumu Osman'a veririm ha. Osman benim oyum da sana. Çünkü Efekan'ın kendi arabası değil. Gitti dedemden ödün çaldı. Osman ben de oyumu sana veriyorum. Çünkü Efekan gitti bu arabayı babamdan ödün çaldı. Kanka Efekan ben de oyumu sana veriyorum. Ee balyo öğretmenim 3 Efekan 3 Osman oldu ne yapacağız? Son oy benim çocuklar. Ama bir şey diyeyim mi? Eskiler her zaman daha güzeldir. Ben de oyumu Osman'dan yana kullanıyorum. Ve birinci turun kazananı Osman 1-0 önde. Sizin gerçekten güzellik anlayışınız falan yok. Arkadaşlar yemin ederim ki inanılmazsınız. Şu araba dururken gittiniz bu araba daha güzel dediniz. Ya inanamıyorum size. Bütün arkadaşlar yorumlarda benim arabama bayıldılar bile. Siz beğenmeseniz de olur. Evet ikinci tur aracın rengi çocuklar. Şimdi bu aracın rengi mi? Bu aracın rengi mi? Hangisi daha güzel? Burada durum galiba bir bir olacak. Çünkü Efekan'ın arabası yemin ederim ki parlıyor gözlerimi alıyor. Ama benim araba hurdalık her yanı pas tutmuş durumda. O yüzden en iyisi Efekan'a oy verin arkadaşlar. Biraz yalan söylemiş olursunuz beni seçerseniz. Evet her şeyi bir kenara bırakırsak Efe arabasının rengi çok iyi. Tamam çocuklar öyleyse hepimiz anlaşarak bu oyu da Efe veriyoruz ve durum bir bir oldu. Bakalım şimdi hız konusunda kimin aracı daha hızlı? He, bir dakika balda öğretmenim benim arabam çalışmıyor ki. Ya Osman yemin ederim enayisin oğlum. Çalışman arabayla benimle yarışa girdin. Oğlum sen kimsin de bu arabayla bu arabayı kıyaslamak için benimle yarış teklif ediyorsun anlamıyorum ki. Ulan oğlum Osmanlı araba gitmiyor da çalıştı mı seninkinden iyi gider. Baldi öğretmenim madem spor arabaya biniyor şurada bir tane drift yapsın görelim. Kazanmak istiyorsa drift yapsın. Evet Baldi öğretmenim ille de kazanmak istiyorsa bu yarışmayı şurada bize drift yapsın. Efekan arkadaşlarını duydun kazanmak istiyorsan şurada bize drift yapacaksın evladım hadi bakalım. Siz hiç merak etmeyin şimdi size driftin kralını yapacağım. Evet bunu siz istediniz bana zorla turbo modu açtırdınız başlıyorum. Bu ne lan? Turbo modu nasıl bir şeymiş? Her yer duman oldu. Aa, çocuklar ağızlarınızı kapatın, burnunuzu tıkayın. Evet canım takipçilerim. Drift nedir nasıl yapılır? Her yere toz duman yapacağım şimdi. Beni izleyin. Driftimi beğenen herkes bunu yorumlarda belirtsin lütfen. Ve başlıyorum. <laughs> Hadi bakalım hop işte bu çok güzel. Nasıl ama kızlar hoşunuza gitti mi? Uf çok güzel dönüyorum. Oha yani oha. Efe bunu nasıl yapabiliyorsun? Çok güzel. <laughs> Vay ulan Efekan bu konuda çok yetenekliymiş Baldo öğretmenim gördünüz mü Efekan'ın yeteneklerini Helal sana kanka helal Biliyordum kazanabileceğini biliyordum Çok keyifli çok keyifli Vay like kadın herkesin inşallah böyle arabası olup O da girip yapar Evet yep, işte bu kadar Gerçekten müthiş keyif alıyorum benim zaten bu külüstürle kazanma şansım yoktu. Baksanıza lastiklerim bile patlak. Arabanın her yeri çürümüş durumda. Tabii ki de Defekan kazanacaktı. Evet, isterseniz araba konusunda bir daha kimse benimle tartışmasın bile. Çok güzel yanlarım, çok güzel drift ederim. Şok olursunuz. Efekan tebrik ederim çocuğum. Gerçekten de arabanın hakkını fazlasıyla verdin. Yemin ederim müthişti. Harika bir drift senfonisi izledik. O bir kere şey değil Baldi öğretmenim. Benim babamın arabası olduğu için yapabiliyor. Ya kızım taktın sen de babamın arabası babamın arabası. İstersen dedenin istersen büyük dedenin arabası olsun. Çocuk arabanın hakkını verdi valla. Hem efekan kanka bu araba sana çok yakışmış. Drift de yapabiliyorsun. Valla çok iyi. Yarışmayı kazandığıma göre ben artık müsaadenizi isterim. Osman'cığım inşallah böyle bir araban olur dostum. Şimdi gazlama zamanı. Sen nasıl bir arabasın? Nasıl bir arabasın? Aklım almıyor. Allah'ım inşallah bunun gibi bir milyon tane daha arabam olur. Çok keyifli. Evet gel bakalım Ali. İşte senin hediyen bu oğlum. He, inanamıyorum baba. Sen bir tanesin. Bu ne ya? Ali abime alınan hediyeye bak. Eee Ebrar'la bana bir şey yok mu? Efekan hemen kendini ön plana atma. Vay be baba anne çok teşekkür ederim bu motor dünyanın en güzel motoru. Uzun zamandır istediğini annen de ben de çok iyi biliyorduk babacım. Hem artık çalışmaya da başladın. Böylelikle bu motor seni epey bir uzun zaman götürür. Daha sonrasında ise güzel bir araba alırız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu motor benim hayallerimdeki motor. Var ya tam da bir dağ motoru gibi duruyor. Bununla girip çıkamayacağım. Hiçbir engebeli arazi yok. Ebrar anneciğim sen daha çok küçüksün. Ee, Efe Kan abinin de bisikleti var. O yüzden sen büyü önce sana da bisiklet alacağız. Allah Allah ya siz benim kardeşimsiniz. Şimdi beni mi kıskandınız? Efe Ebrar merak etmeyin size de bir iki tur attırırım. Ama arkamda oturacağınız motoru sürmenize izin falan vermem yani. Allah Allah senden izin isteyen var sanki ama baba senin bu yaptığını unutmayacağım bana hiçbir şey almadın Ebrar almadın gittin Ali abime aldın Ebrar ben de diyorum ki yani ikimiz bence okulu bırakıp çalışalım çalışınca para kazanırız kendimize daha güzel motor alırız. Allah Allah Efekan babacım senin de her şeyin var telefonun var kameran var youtuber olmak istiyorum dedin bilgisayar aldık yani sadece Ali abine yapmıyoruz ki okulu bırakmanıza gerek yok çocuklar. Yok yok Efekan abi sen doğru söylüyorsun en iyisi gidip valide öğretmenle konuşalım okulu bırakalım daha sonrasında ise kendimize bir iş bulalım birkaç gün sonra motor alalım Oha birkaç gün sonra motor alacaklarmış baba bu Efekan ve Ebrar hayal dünyasında yaşıyor ben aylardır çalışıyorum daha kendime motor alamadım bunu bile babam aldı babacım tekrar çok teşekkür ederim anneciğim ikiniz de çok sağ olun harika insanlarsınız Bizim söylediklerimizi dinleyen bile yok. Ebrar hadi gidelim abicim. Hadi çabuk. Hadi gel Ebrar beni takip et. Baldo öğretmenim merhaba gelebilir miyiz? Gelebilir miyiz dedin ama geldin zaten. Söyleyin keratalar ne istiyorsunuz? Az sonra ders başlayacak. Biz de zaten onun için geldik. Ebrar'la ben derse katılamayacağız. Hatta bundan sonra okulda yokuz. Baldo öğretmenim size bunu haber vermeye geldik. Biz okulu bıraktık. Ee okulumu bıraktınız. O da ne demek? Başbaya okulu bıraktık demek. Bizim birazcık paraya ihtiyacımız var da çalışmamız gerekiyor. Malum ailemizin durumu çok kötü. Ee, demek öyle. Ama benim okulumdan kimse ayrılamaz. Onu ben kovarım. Efekan, Ebrar, ikinizi de kovdum yavrum. Defolun. Bundan sonra sizi okulun 5 metre etrafında bile görmek istemiyorum. Oh be biz de zaten bunu istiyorduk. Zaten senin okulunda da sana da çok meraklı değildik. Gideceğiz çok paralar kazanacağız. Büyük adam olacağız. Büyük insan olacağız. Ve hayalimiz olan motorları satın alacağız. Aferin size aferin. Hadi defolun buradan defolun. gündür iş arıyoruz sen ne biliyorsun hiç kimse bizi işe almıyor yaşımız ufak olduğu için anca bu işi yapabiliriz neyse bakıyorum da bu kartonların içi de dolu o yüzden alamayız bu da var bunun da içi bomboş bunu da alabiliriz tamam onu alalım arabayı yükleyelim böylelikle birazcık daha karton topladıktan sonra hepsini satabiliriz İyi be şu kadarcık kartona 50 lira dediler onu satsak bile anca ikimiz karnımızı doyururuz motor falan alamayız Acaba bu işten vaz mı geçsek? Ne? Vazgeçmek mi? Ebrar yapmayacaksan yapma ama okulu da bıraktık. Artık zaten çalışmaktan başka hiçbir şansımız kalmadı. Yani e, babam da bizi yanında markette çalıştırmayacağına göre böylelikle karton toplamaktan başka bir şansımız kalmadı. Ama Allah büyüktür yani. Kader belki de yüzümüze güler. Bir şekilde hızlı yoldan zengin falan olabiliriz. Bilmiyorum işte. Belki çöpten bir mücevher buluruz. Ee, orası da bize kalmış artık. Vallahi iki gündür çöp karıştırıyoruz. Bir tane mantıklı bir şey bulamadık. Sadece kartonları satıp karnımızı doyuruyoruz. O kadar. Neyse, hadi ilerleyelim. Hadi abicim, vakit kaybetmeden şehirdeki bütün kartonları toplamamız lazım. Bak bakalım bunlar dolu mu? Evet Efekan abi bu kartonların da hepsi dolu. Adamlar bütün kartonların içlerini dolu bırakmış. Bir tane bile boş karton doğru düzgün bulamıyoruz. Neyse hadi ilerleyelim. Elbet bulacağız. Elbet. Acaba Baldo öğretmeni söylesek bizi okula geri almaz mı? Bıktım ben bu karton toplama işinden. Hayır hayır Baldo öğretmen asla bizi okula geri kabul etmez. Şuradaki büyük villanın bahçesine de bakalım. Baksana burada da bir dünya çöp karton var. Neyse ben bir kontrol edeyim. Hı, buraya çıktım. Efe Kan abi çabuk gel. Kartonun içinde bir çanta para var. Ne? Nasıl yani? O zaman işte bu. Bak sana demiştim. Allah büyük demiştim. İyi de bir çanta parayı neden çöpe atarlar ki? <laughs> Burası bizi ilgilendirmiyor kızım. Bizim işimiz karton toplamak. Onlar da kartonla birlikte attıkları için şimdi o paraları alıp gidiyoruz. Ve hayalimizdeki motorları alıp motor çetesi kuruyoruz işte bu be İşte bu. O çantanın içindeki paralar bize ölene kadar yeter. Yetmek ne kelime be artar bile burada milyon dolarlar var. Artık biz de bir milyoneriz. Ebrar bak abicim motorlar burada. He, merhaba abi. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Motorlarla mı ilgileniyorsunuz? Elimde sadece iki adet motor kaldı. Biri kırmızı, biri ise gri motor. Valla ikisi de çok güzelmiş. Kardeşimle birer tane motor almak istiyoruz da bu ikisi ne kadar satın alabilir miyiz? Tabii ki de alabilirsiniz. Kullanmayı biliyorsanız alabilirsiniz. Ama bunlar biraz pahalıdır çocuklar. <laughs> e tanesi toplam 100.000 TL. Böylelikle ikisi 200.000 TL oluyor. Merak etmeyin. Paradan yana bir sıkıntımız yok. Fazlasıyla paramız var. Efekan abi kırmızı benim olsun Olsun abicim olsun ayıp ediyorsun. Diğeri de benim olsun. Zaten ikisi de birbirinden güzel. O zaman hayırlı olsun çocuklar. Gerçekten de çok iyi seçim yaptınız. Bu motorlar size çok yakışacak. İşte bu be sonunda başardık. Yalnız Ebrar bu motorlar çok hızlı gidiyor. Sen kullanabiliyor musun abicim? Dikkat et düşme. Yok yok kullanabiliyorum abi. Kırmızı yani. Benim üstümde kırmızı olduğu için motor bana çok yakıştı. Arkadaşlar bu kırmızı motor bana Efekan abimle birlikte büyük bir motor çetesi oluyoruz. Yakışmaz mı canım kardeşim? Yakıştı tabii. Vallahi senin motor benim motordan daha hızlı galiba. Baksana ne güzel gidiyor. He, şu bizim evin önündeki Ali abim değil mi? Baksana motoru temizliyor. Gel gel şunu kızdıralım. Ne oluyor lan? Ebrar, Efekan siz bu motorları nereden buldunuz? Ne oldu Ali abi zoruna mı gitti? Bizim motorlarımız senin motorundan daha güzel diye. Ne oldu? Hemen nereden buldunuz oldu değil mi? Çalıştık aldık. Vallahi benim motorum bile senin motorundan o kadar hızlı ki aklı halin şaşar. Ulan size annemle babama söyleyeceğim. Göreceksiniz siz. Ulan bunu kesin çaldınız bir yerden biliyorum kesin. Anne baba çabuk gelin efendim nebrar mı motor çalmış? bu da ne? Efekan, Ebrar siz o motorları nereden buldunuz? Kesin çaldınız, değil mi? Tabi zengine nereden aldım, fakire nereden çaldım derlermiş. Vallahi çalıştık, edebimizle gittik, aldık. Faturaları bile var. Hatta gidin Kerem Komiser'in yanındaki motorcu abiye sorun. Abi kimseyi kanıtlamamıza gerek yok. Biz artık bu şehrin motor çetesiyiz. <laughs> ne motor çetesi mi? İyi de nasıl oldu yani bu? Çocuklar siz ne yaptınız? O motorları hemen çaldığınız yere geri götürün. Bakın hapse girebilirsiniz. Ya çalmadık diyoruz çalmadık. Gittik balde öğretmenle konuştuk. Okulu bıraktık. Daha sonrasında günlerdir Ebrar'la karton topluyoruz. Ve büyük şatonun kartonlarını toplarken bir çanta para bulduk. Sonrasında ise gittik bu motorları aldık. Hala bankada dünya kadar milyonlarca paramız var. Artık bu parayı ne yaparız bilmiyorum değil mi Ebrar? Evet abi büyük bir motor çetesi kurduk. Herhalde paranın tamamını çete için harcarız. Ne inanamıyorum bu gerçekse. Hay ben sizin şansınıza ya. Anne baba ne yapacağız şimdi? Bunlar başımıza çete olacaklar. Çocuklar bakın istediğiniz motorları almışsınız En azından çete işine girmeyin İşin içine çete girdi mi hırsızlık olur Yani silah olur Her şey olur kötü olan her şey olur Ve sonrasında Kerem komiser Sizi hapse atar Lütfen anneciğim lütfen eve geri dönün Neyse ya biz şimdi gidelim. Ebrar'la bu konuyu bir yalnızca konuşalım. Eve dönüp dönmeme konusunda kararsızız. Belki de motorlarımızı aldığımıza göre eve dönüp parayı hep birlikte de harcayabiliriz. Ama Ali abim bizden özür dileyecek. Evet anca öyle döneriz. He, ben size ne yaptım ki? Siz benim kardeşimsiniz. Sizden neden özür dileyeceğim ki? şey diyeceksin Ali abi sizin motorlarınız benim motorumdan daha hızlı olduğu için ikinizden de özür dilerim diyeceksin hadi desene Sizin motorlarınız benim motorumdan daha hızlı olduğu için ikinizden de özür dilerim lütfen eve dönün sizi çok özledim canım kardeşlerim O zaman bu motor çetesini Ali abimi de alabiliriz. Anne baba merak etmeyin her şey çok güzel olacak. Milyonlarca dolar paramız var.